Evet efendim, şimdi ilk konuğumuz G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR olacak karşımızda. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Eren, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Kudret. Kudret, istersen Avrupa Merkez Bankası'ndan başlayalım çünkü son dönemde gerçekten ciddi anlamda sözlü yönlendirmeler oluyor. Yani e, üyeler, az önce ben de belirttim, bilmiyorum katılır mısın? E, fikir birliği yapmış gibi, ağız birliği yapmış gibi ilk faiz arttırımı yirmi beş baz puan olacak ve Temmuz ayında olacak tarzında söylemlerine devam ediyorlar ki bugün Davos'ta da Christine Lagarde'in yapmış olduğu açıklamalarda sadece Temmuz ayındaki yirmi beş baz puanlık faiz arttırımıyla kalmayacak, eksi olan mevduat faizini artı bölgeye çıkartacağız ve bunu üçüncü çeyrek bitmeden gerçekleştireceğiz tarzında bir açıklamada bulundu. Nasıl değerlendirdin açıklamaları? Yani e, kolaylıkla bu gerçekleştirilebilir mi sence?
Aslında bir tribün baskısı son dönemde Avrupa Merkez Bankası üzerinde etkisini hissettiriyordu. Sürekli olarak toplantılarda Lagarde'a bu sorular soruyordu, soruluyordu. E, nitekim Lagarde de artık e, sürecin netleştiğini ve artık aksiyona geçme e, gerekliliğinden bahsetti. Son dönemdeki mesajları buydu. E, sen zaten çok güzel bir şekilde aktarmıştın. Ben çok kısaca hemen özet geçecek olursam, Haziran'da tahvil alım programını e, tamamlayacaklarını, Temmuz'da faiz artışı sürecine start vereceklerini, Eylül sonunda da işte mevduattaki negatif faiz görüntüsünü pozitife çekebilme senaryosu üzerinde durdu. Bugün özellikle Lagarde şunu da vurguladı. Biz e, bu konularda geç kalmadık vurgusunu yaptı. Fed'i eleştiriyorduk geç kalması hususunda ki e, Powell bu konuda zaten mevcut süreçte açıklamasını da yapmıştı. Ama Lagarde e, biz e, bu noktada geç kalmadık mesajını verdi. Euro dolar paritesi de bir sıfır üç ellilerden önemli toparlanma içerisine girdi. Tabii verdiği mesajlar yeni dönem için önemli e, ve bu aksiyonlara geçilmesi durumunda da zaten e, mevcut politikalarda E C B tarafında da o sıkı görüntüyü izliyor olacağız. E, ve e, verilen mesajların da hep bir ağızda gerçekleşiyor olması, yani öyle çok ciddi bir görüş ayrılıklarının olmaması da mevcut zamanlardaki aksiyonları kuvvetlendiriyor. Ha tabii burada şöyle bir ayrışma olabilir. elli baz puanlık bir faiz artışı senaryosundan ziyade işte yirmi beşer baz puanlık, e, süreçte devam edebilme senaryoları üzerine de durabilirler. Ama elli baz puanlık faiz artışı senaryosu biraz soru işareti oluşturmaya devam ediyor.
Peki Euro dolar paritesinin yıl içerisinde nasıl bir e, görünüm elde etmesini bekliyorsun? Çünkü baktığımız zaman e, üç faiz arttırımının geleceğine ilişkin ciddi bir sözlü yönlendirme var Avrupa Merkez Bankası tarafından. E, Fed tarafına bakıyoruz, yetmiş beş baz puan şu anda gündemde değil. Gündeme girer mi bilinmez, ayrı mesele ama gündemde değil. Hatta Atlanta Fed Başkanı Rafael Bostic de bugün yapmış olduğu açıklamada Temmuz F O M C sonrası birazcık daha duraksamak lazım tarzında açıklama yaptı. Bu gelişmeler ya da bu beklentiler Euro dolar paritesinin yeniden bir on seviyenin üzerine atmasını beraberinde getirir mi?
E, getirebilme potansiyeli aslında kuvvetli. Biz, e, Euro dolar paritesi bir onların altına sarktıktan sonra acaba E C B tarafından, e, ne zaman müdahale gelir, e, tarzında ya da Euro dolar düşüşünde neresi tahammül edebilecekleri bölge olarak, e, vurguladığımızda son açıklamalara ve fiyat seviyesine baktığımızda demek ki E C B bir sıfır üç bir sıfır üç elli bölgesini ne kadar tahammül sınırı var. Yani bir euro bir dolara eşitlenebileceği bir senaryo şu an için konuşturmadılar. Şimdi yukarıda da tabii ki, e, bir, e, tahammül seviyesi olacaktır. E, benim burada teknik anlamda gördüğüm seviyeler, e, günlük grafikte yüz ve yüz kırk dört günlük üstel hareketli ortalamalar. E, bu ortalamalar on altı Haziran iki bin yirmi bir tarihinden itibaren, e, düşüş trendini destekliyor. Nitekim şu anda bu ortalamalar bir sıfır dokuz kırk, bir on yetmiş seviyesinden geçiyor. Yani kabataslak hani maksimum nereye kadar yükselebilir diye soracak olursan buraya kadar bir hareket alanı oluşabileceğini ama buradan sonrasının devam edebilmesi için E C B'nin daha agresif bir tonda, Fed'in de daha yavaşlayıcı hatta gevşek para politikası senaryosuyla gündemimizi meşgul etmesi gerekiyor. Bu arada on altı Haziran iki bin yirmi bir tarihinden beri, e, bu ortalamalar düşüş trendini destekliyor vurgusunu yapmıştık. Orada da o tarihlerde, e, Fed'in, e, vermiş olduğu mesajlar gerçekten önemliydi. Orada fiyatlama reaksiyonları, e, dikkat çekmişti ama, e, ilgili zamandan itibaren net bir şekilde negatif trendin olduğunu, şu an Euro dolar paritesindeki yukarı yönlü hareketinde trend içerisinde bir düzeltme olduğunu göz ardı etmemek gerekiyor.
Kudret, ben Christine Lagarde'ın resesyon konusunda çok rahat olduğunu gördüm. Yani herhangi bir şekilde senaryomuzda değil ve baz senaryomuz değil dedi. Çok mu kulak arkası ediliyor? Yani çok mu fazla rahatlar? Sen nasıl görüyorsun bu olasılığı?
Tabii şimdi onların, e, incelediği data setleri, e, süreci, e, daha iyi bir şekilde görebilmelerine olanak tanıyabiliyor. Bu noktada hani, e, resesyon, e, riskini bu şekilde vurguluyor olması ha, bir noktada enflasyonla alakalı ve büyüme tarafındaki, e, dinamiklerin yeni dönemde daha, e, farklı bir performansta olma düşüncesini, e, dile getiriyor.
Doğru.
E, burada tabii ki hani şu anki savaş süreci, savaş süreciyle birlikte enerji maliyetlerindeki baskı, her ne kadar şu anda yaz dönemindeyiz ama kış dönemine geldiğimiz zaman Avrupa'daki o bağımlılık süreçlerindeki verilecek reaksiyonlar her şeyi etkileyecektir. Ama Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde şu an için, e, henüz böyle bir riskin olmadığını belirtiyor.
Hani biz de e, kredibilitesi yüksek bir Merkez Bankası Başkanı olması sebebiyle söylediklerini dikkate almamız gerekiyor. Çünkü bizim e, gördüklerimizi zaten onlar da çok görüyor, daha fazlalarını görebiliyor. Hani bu noktada büyümeye ilişkin özellikle e, rakamların aşağı yönlü revize edildiği bir ortamda tabii ki burada biraz sanki e, çok fazla e, kendilerine güveniyor algısı oluşabiliyor. Ama yine de e, biraz temkinli yaklaşmanın daha önemli olduğunu düşünüyorum. Ama yine de faiz tarafında bu kadar hani bize kalsa geç kaldı diyeceğiz ama kendileri henüz e, böyle bir geç kalma sürecinin olmadığını izah ediyorlar. Yani demek ki bu kadar çok güveniliyor ki yeni dönemdeki gelecek data setlerine hani böyle bir açıklama yapması bir anlamda da e, yeni dönem e, beklentiler açısından da sevindiricidir diyebiliriz.
Kudret, son olarak Atlanta Fed Başkanı Rafael Bostic'in söylemini nasıl değerlendirdin? Yani Temmuz ayında elli baz puanlık faiz arttırımından sonra bir miktar duraksamakta fayda var tarzında bir söylemde bulundu. Nasıl değerlendiriyorsun?
Burada aslında işin büyüme enflasyon dengesi, bu aradaki e, kantarın topuzu nerede kaçacak hususu son dönemlerde çok fazla e, dile getirildi. Zaten seninle yayınlarda da bunu sürekli konuşuyoruz.
Doğru.
Şimdi e, Fed enflasyon sürecinde agresif bir tona geçebileceği görüntüsü büyüme dinamiklerini ciddi anlamda bozmuştu. Son dönemde biraz daha böyle e, mesajlarını yavaşlatması ister istemez e, bu noktada e, Fed'in e, büyümeyi de dikkate aldığını, bu dengenin sağlanması gerektiğini görmemize imkan tanıdı. Bence e, Haziran'daki enflasyon rakamı bu anlamda biraz daha belirleyici olacak. Çünkü yüzde sekiz nokta beşten yüzde sekiz nokta üçe geriledi. Her ne kadar piyasa beklentisinin üzerinde kaldı, borsalar bu anlamda satış yedi ama e, önceki e, rakam altında bir görüntü izledik. Eğer biz yüzde sekizlerin altında bir enflasyon rakamı görürsek burada biraz piyasalarda rahatlama oluşabilir. Zaten Haziran ve Temmuz toplantısında ellişer baz puan faiz artışıyla yüzde iki seviyesine çıkartılacak bir e, faiz görüntüsü var. E, bu sebeple de bu faizlerin olacağı zaten neredeyse kesin.
Evet.
E, enflasyonda da eğer rakamlar aşağı yönlü revize edilirse, e, piyasa beklentisi de buna göre şekillenirse o zaman Eylül'de belki de bir duraksama dönemine girilebilir. Çünkü şu anda Chicago Ticaret Borsası'nın tahminlerine baktığımız zaman da acaba yirmi beş mi elli mi yapalım bu soru, e, konuda soru işareti var. Bu sebeple de enflasyon teması e, ve büyüme temasına ilişkin haber akışları e, bu noktada ara verip vermeme hususunda belirleyici olacaktır diyebiliriz.
Evet, G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR. Değerli katılım için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.